Merhabalar, selamlar herkese. Bugün ele almak istediğim konu eşlerin birbirinin özel alanlarına saygı göstermesi, saygı duyması. Ee, evlilik iki yabancı insanın e, nikah akdi ile ortak hayatı, ortak evi paylaşmalarıdır. Ee, evli diye, beraber aynı evde yaşıyor diye e, özel alanları olmayacak anlamına gelmemektedir. E, bayanın da erkeğin de özel alana ihtiyaçları vardır. E, belirli sınırlar evlilikte de konulmalıdır. Tabii ki başıboş, herkesin kendi kafasına göre esip <laughs> yaşayabileceği bir hal, durum değildir özel alanlar. Daha çok e, eşlerin yalnız kalmaya ihtiyaç duyduğu, bazen kendi kendine vakit geçirmeye ihtiyaç duyduğu, bazen kendi ortak olmayan arkadaşlarıyla, çevresiyle e, beraber olmaya ihtiyaç duyduğu alanlardır. E, çoğu evliliklerde özel alanlara saygı duyulduğu zaman inanın o evlilikler daha oturmuş, daha e, yürür bir vaziyette, daha sağlıklı, e, tartışması, kavgası daha az, saygı çerçevesinde yürüyen evliliklerdir. Ee, evli olmak her an her şeyi beraber e, ikizler gibi yapacağız diye bir e, anlam taşımıyor. Aynı programı seyretmemekten haz almayabiliriz. Aynı e, işte oyunu oynamaktan haz almayabiliriz. Aynı yemeği bile zaten yememekten <laughs> haz almıyoruz. Yani burada mevzu bahis e, özel alanlarına, ben yalnız kalmak istiyorum, biraz kafamı dinlemek istiyorum, biraz kendimle baş başa kalmak istiyorum dendiği zaman karşı tarafın acaba beni artık sevmiyor mu? Acaba benimle artık vakit geçirmek istemiyor mu? Acaba biz artık bizlikten benliğe doğru mu gidiyoruz gibi düşünceleri e, kafasına getirmemesi, aynı ihtiyacı empati kurarak kendinin de ara ara istediğinin farkına vararak özel alanlarına saygı duyulması en önemli, gerçekten evliliği besleyen unsurlardan biridir. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.